Hello.
Herkese merhaba arkadaşlar. BULEY TV kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlere Buse arkadaşımızla birlikte köri soslu tavuk yapacağız.
Aynı zamanda köri soslu makarna ve yanında salata.
Aynen öyle. Hadi başlayalım.
E sen bu bıçağı bilemedin mi? Kesmiyor bu.
Dedim ya.
Başladın mı anne? Şu an Leyla tavukları ne denir anne ona?
Jülyen kesmesi gerek.
Jülyen jülyen doğruyor.
Hayır, hayır.
Şimdi Leyla tavukları jülyen jülyen doğruyor. Ben de kapya biberimizi ve yeşil biberimizi jülyen jülyen doğrayacağım.
Ardından zaten makarnamız da pişiyor. Salatamızı da hazırlayacağız sonra da.
Evet, böyle göstereyim, böyle makarnamız burada pişiyor. Birazdan makarnayı süzeceğim. Makarnayı da körili yapacağız. Böyle. Aşçılık okuyamadık ama ya böyle kendimizi idare ediyoruz.
Şimdi etlerimizi kestik. Buse de böyle biberlerimizi kesti. Makarnamızı zaten süzgece geçirdik. Başlıyoruz.
Şimdi tavuklarımız beyazlaşana kadar tavada onları bekleteceğiz. Sonra biberlerimizi atacağız. Sonra körimizi, sonra kremamızı dökeceğiz ve tavuğumuz hazır olacak. Evet, tavuğumuzun son aşaması, kremayı koyduk ve iyice karıştırıyoruz.
Şimdi köri sosumuzu bitirdik, tavuğumuzu. Köri soslu makarnamızı yapıyoruz. Tereyağlar eridikten sonra makarnamızı koyuyoruz. Evet, köri soslu makarnamız olurken beraber salatamızı da hazırladık. Şimdi tabağımız hazır. Çok lezzetli ve çok kolay bir şey oldu.
Aşağıya malzemeleri ve tarifini yazacağız.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayı sizi seviyoruz.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.